Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Ada Masalı'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan kamera arkası çok samimi görüntülendiler ve bu kareleri ben de diğer videomda sizler için paylaştım. Anlaşılan mükemmel oyuncularımız gerçek hayatta da Poyraz ve Haziran gibi aşk yaşıyor. Ada Masalı fanlarının da en çok istediği bu. Bakalım ne zaman Poyraz ve Haziran aşkı gerçeğe dönüşecek. Tabii ki bu zamana kadar ben de sizler için yenilikler paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.